Birlikte Minecraft oynayacağız. Ücretsiz bir şekilde Google Play'de indirebilirsiniz. Değil mi abla?
Evet.
Play diyelim. Bak ben burada oynadım bir kere. Oyuna bir şey yaptım. Oynayalım.
Ne yapacaksın şimdi?
Ha. Burada istediğim bir şey yapacağım işte. Ev yapmayacağım ama istediğim bir şey yapacağım burada. Tamam, buradan. Kılıç yerine gelen. Buradan şey alalım. Buradan kazma alalım. Altın kazmayı alacağım.
Al bakalım.
Tamam. Bu videoyu yükledim. Tamam. Devam, devam, devam ya. Denize düştük ya.
Tüh.
Tıp be abi. Sonra videoyu ablamla çekiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi. Videom kısa olacak arkadaşlar. Denize düştük. Dur şu ağacı. Dur şu ağacı patlatmak istiyorum şeyle. Çakma alayım, çakmak. Ha, çakmak. Şimdi yandım. Bak. Oha, gel patladı değil mi?
Oha.
Çüş yani. Oha.
Nasıl patladı her yer?
Ne?
Nasıl becerdin?
Ben bekliyorum. Tamam, şuradan bir tane daha şey alayım. İstediğim yeri patlatabilirim bunu buna. Çakma. Her yer patladı.
Oha.
Çüş yani. Tam koydum bayağı bir şimdi. Şimdi bayağı bir patladı oyun kadar yani. Bu arada oyunumuzun ismi Minecraft. Minecraft yazıp biraz kaydırıp kaydırıp görebilirsiniz. Short videosu gibi. Oğlum bayağı bir patladı ama burası. Yazık oldu. Neyse. Ben yazık mazık kabul etmiyorum.
Ben de etmiyorum.
Bayağı bir yarasın yarasın. Oyun kastı. Yapacağım işin ortalamanı. Neyse. Devam edelim. Buralarda patlata.
Patlat bakayım her yere.
Tamam, patlatıyorum. Oğlum bayağı bir koydum ha.
Bu oyunda ölme yok mu?
Hayır, sadece yaratıcı modu var galiba. Sen bir kere video çekmeden, normal video çekmeyi bilmeden önce sen böyle yanlışlıkla oyuna girmeyi denerken yaratıcı modundan çıkıp hayatta kalma moduna geçiyordun değil mi?
Hı hı.
Ama biz de böyle yaratıcı modunda başlıyoruz oyuna.
Güzel.
O yüzden ölmüyor. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Ha dur. Yapacağım. Oyun kasmadı da. Yine de patladı her yer. Bakalım her yer böyle. Tamam mı? Yakarım her yeri böyle çakmakla.
Yak. Her yeri yak.
Ananı çakmağı elimden aldı.
Bir tane bile yanmamış yer zaten.
Öyle mi arkadaşlar? Tamam. Bazı yerleri yaktım, iyi oldu. Mobilden oynuyorum. Mobiline indir, ücretsiz bir şekilde oyna. Mobiline indir Google Play'den.
Yak.
Google Play Store'dan mobiline indir oyna. TNT. TRT koy bir sürü. Çakmak.
TNT bomba demek.
Aha. Çüş.
Oo.
Ha.
<laughs>
Şöyle çakmakla yakacağım yani. Hatta patlatacağım burayı. Burayı patlatacağım. Hiç patlamayan bir yer kalmayacak.
Çok iyi olur.
Bu yerde patlamayan hiçbir yer kalmayacak.
Çok iyi olur.
Sadece bu yerde.
Hı.
Diğer yerde.
Her yeri yakmazsa öyle yanıyor yanıyor.
Yakmıyorum. TNT ile patlatıyorum.
Hı, doğru. TNT.
TRT. Devam edelim. Buraları patlatamamışım. Patlatalım oraları da. Buralardan. Ha, tamam. Patlattık oralarda. Buralarda patlatacağız şimdi. Değil mi?
Hı hı. Bir dahaki video ne videosu olacak? Arkadaşlara söyle istedim.
Minecraft beta sürümü videosu olacak. Onu çekemedim zaten. Telefonun şarjı bitmişti. Siz de duydunuz arkadaşlar. Ben de ücretsiz olan Minecraft 6 çekeceğim. Şu anlık. Yarın da okuldan gelince şeyi çekerim. Minecraft şeyi beta sürümünü çekerim. Onu ücretsiz bir şekilde indirdim. APK olarak indirebiliyorsunuz.
Google'dan mı?
Ha? Başka nereden olacak?
Play Store'da yok.
Play Store'da var da yani bayağı paraya satılıyor.
Hı.
Bu video oğlum oyun kastı. Gerçekten. Ana. Demek ki o kadar TNT koymamız gerek. Ama ben koyardım ya.
Koyarsan oyun kasar.
Kastın bana ne?
Ama çok iyi patlıyor.
<clears throat> TNT. TNT. Sen de konuşabilirsin unuttun mu?
Hı.
<sighs> Tamam devam devam devam. Oğlum bayağı bir koydum bu sefer, oyun kasmaz.
Kasabilir yani.
Kastı.
Her an kasabilir.
Angry Neighbor virüs. Bu arada virüs versiyonu bilenler vardır. Çekmiştim kanalıma. Onu da izleyebilirsiniz.
İzleyin ama oynamayın yani. Telefonunuza virüs girer.
Aa, o virüs değildi. Şaka yaptım, ben virüs zannettim. Virüs versiyonuna yürüme şeyinden çok benziyordu ondan. Yani ne bileyim ben manyak mıyım yani? Yanlışlıkla videonun adına da Angry Neighbor virüs 1. bölüm koymuşum yani, ben mal mıyım?
Mal değilsin de arkadaşlara kötü örnek oluyor.
Neyse onun adını Angry Neighbor versiyon 1.1.1.1.0 versiyonu olarak değiştiririm. Bu TNT'leri koy bakayım.
TNT mi TNT?
TRT ve TNT. İki tane adı var. TRT 0. Oğlum bayağı patlattık. Neyse ben gideceğim dışarıya, normal dışarı oğlum. Allah! 10 dakika olmuş. Video çekme uygulamasından. Şurada görüyorsunuzdur. Aha şurada oynatabildiğimiz şey var ya. O. La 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 la. Oradan çıktıysa ben yeri yakmak zorundayım.
Neyse birazdan bitecek.
Evet bitecek. Yok yok yok. Yine TNT ile patlatacağım. Bu TNT ile patlarsa burası bir like atın be. Aha. Patladı. Bayağı patladı.
Ebu Bekir bu kadar bomba yaptığı için
90 milyon like.
evet 90 milyon like.
Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz.
Yorum da atabilirsiniz.
Evet. Yani çimenleri çok değişik. Bu ne ya? Bunun çimenleri nasıl bir çimen yani? O kadar da güzel değil çimenler değil mi? Ananı. Neyse kötüsünü yapayım. Kötüsü. Sandı böyle. Üzülme. Oğlum bu ne ya? Yanlışlıkla ma. Ay.
Zombileri öldürmemiz gerekiyor ama. Yandı, iyi oldu. 90 milyon like. Üstüne bir de 90 bin like atın. Bayağı bir like olabilir.
90 milyon atamazlar da 90 bin like.
90 milyon like atabilirsiniz bence. İnanıyorum size.
Tamam. 90 bin.
90 milyon like atarsanız bu bölümün devamı gelecek.
Eğer abone sayısı 90 milyon olursa Ebol'daki
Hayır, like. Hayır.
like sayısı 90 milyon olursa Extreme Mod'da Granny bütün oyunlarından çekeceğiz. Tek bölüm.
Sen oynayacaksın, ben de konuşacağım.
Sen ben oynayacağım.
Anne sen konuşmasana. Video çekiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yeri çakmakla yapıyorum şu anda. Ben mal mıyım? Şeytan mıyım ben, belli değil.
Saçmalama.
Ya oyunda. Oyunda yapıyor mu?
Oyunda kafayı sıyırıyor.
Hatta TNT ile başlıyor. Beni oyundan atacaktı az kalsın. Çüş. Arkadaşlar bu arada biraz daha TRT ile patlatıp videomuz bitecek yani, abartmayalım. Canlı yayın çekmeyeceğiz yani.
Arkadaşlar, ben videodan gidiyorum. Videoyu açmayın. Tekrardan video kapatacağım.
Evet arkadaşlar, ablam gitti. Şimdi kafayı sıyırdım ben yani. Oyun kastı. Evet arkadaşlar, bölümümüz bu kadardı. Bye bye.